Ama buradaki düz böyle bak.
Sakallı Mahmut Usta oynuyoruz. Bu arada Onur dört yaşında. Geniz eti, bademcik ve kulak tüpü ameliyat oldu konuşmaları.
Bir de bir de kar yağmış üstüne. Üstüne kar yağmış.
Konuşmaları yeni yeni düzeliyor. Daha küçük. Tablet ve mobil oyunlarımızı da böyle shorts olarak ve video olarak paylaşıyoruz arkadaşlar. Başka yaptığımız bir şey yok.
Beklen.
Sadece burada çocuklarla eğlenmeye bakıyoruz biz. Bu eğlencemizi de sizinle paylaşıyoruz. Dur dur hemen gitme, hemen yakalar. Yakalar oğlum. Kap yakalar ya. Yakaladı işte. Hemen gidiyorsun. Of Onur, bir daha yapalım.
Altı.
Tamam mı? Bu sefer. Bak yapmamız gereken ne biliyor musun? İçeri gireceğiz. Kapıyı aç.
Bakayım bir.
Bak içeri gireceğiz.
Aç.
Anahtarı alacağız ve çıkacağız. Bekle. Oo, tam oldu. İyi misin? Buradan mı girmeyi deneyeceksin? Kaç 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 kaç. Geri geri gel. Geri geri gel. Geri geri gel. Onur geri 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 geri. Üstüne gidiyorsun Onur.
Ya.
Ya Onur ben bir şey demiyorum ya sana.
Hmm.
Çocukları sıkmak istemiyorum.
Güzel oldu.
Başka oyunu artık oynayalım. Bunu